Furkan Bey, Uzay Teknolojileri Bakanı Mehmet Bey sizinle görüşmek istiyor.
Tamam, bağlayın hemen.
Furkancığım, hemen konuya gireceğim. Mars'ta inşa ettiğimiz Metehan Araştırma Üssü ne durumda? Söz verdiğimiz tarihe yetiştirebilecek miyiz?
Siz hiç merak etmeyin, her şey planladığımız gibi gidiyor. Yarın gönderilecek mekikle ben de Mars'a gidiyorum zaten.
Bak, tarih verdik. Mahcup olmayalım.
Yetişir inşallah.
Peki Furkancığım, daha sonra tekrar görüşürüz. İyi haberlerini bekliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Buyurun Furkan Bey.
Ben çıkıyorum Pelin.
Tamam, iyi günler.
Efendim Ece.
Bugün Melis'in doğum günü. Geliyorsun değil mi?
İmkansız. Yarınki sınava hazırlanmam lazım.
Ya gelseydin çok sevinirdim.
Maalesef gelemiyorum. Görüşürüz.
Alper, ne konuşmuştuk seninle?
O kadar çok şey konuşuyoruz ki. Hangisini diyorsun?
Alper!
Babam uyarmakta haklı abi. Biyomekanik ve nanoteknoloji eğitimi alan zeki birine hiç yakışmıyor bu tarz yaklaşımlar. Sofradayken telefonla görüşmeyecektin hani? Babam bunu en son dün akşam yemeğinde saat tam on dokuz otuz üçte söylemişti. Tıpkı daha önce iki bin sekiz yüz doksan yedi kere söylediği gibi.
Anne ya. Pınar'ın yapay zekalı bir robot olmadığından eminsiniz değil mi?
Alper, konuyu değiştirme şimdi. Sofra ailemizin hep birlikte olduğu nadir yerlerden biri. Bu anları birbirimize ayırmamız gerek. Telefon konuşmalarına değil.
Baba, açmazsam elli kere arıyorlar o zaman da.
Burada da abim haklı baba. Cevap vermezse aramaya devam ediyorlar. Rekor da demin arayan Ece'de. on dört Ekim'de tam otuz yedi kere aramıştı. on sekiz otuz yirmi iki kırk sekiz saatleri arasında.
Ya bu kızlar neden hep abimi arıyorlar? Biraz da beni arasalar ya. Neden güldünüz? Bir kere ben abimden daha yakışıklıyım. Yalan mı anneanne?
Tabii ki öyle, bir tanem benim.
Buyurun efendim.
Sofrayı toplayabilirsin Hazar.
Peki efendim. Başka bir isteğiniz var mı?
Teşekkür ederiz. İşin bittiğinde salona az şekerli bir Türk kahvesi getirirsen sevinirim.
Tabii ki Furkan.